Show Magazin izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkes tarafından beğenilen Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan büyük bir izleyici kitlesine sahipler. Kendi hesaplarında yaptıkları her bir paylaşım takipçileri ve sevenleri tarafından büyük bir sevgiyle, beğeniyle karşılanıyor. Her bir paylaşımları büyük bir ilgi gören oyuncularımızdan muhteşem görüntüler, özel paylaşımlar. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisiyle gündem olmuştular. Dizide canlandırdıkları Seher ve Yaman karakteriyle herkesin sevgilisine çevrilmiştiler. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.